Yapay zeka artık kod yazıyor. İnsanlar kodsuz yazılım geliştirmeye çoktan alışmış bile. Peki sizce gelecekte yazılım ve teknoloji dünyasına neler olacak? Gelin biraz da bunu konuşalım. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bugün bildiğimiz her şey değişebilir. Eğer yazılım geliştiriyorsan ve teknolojiye ilgi duyuyorsan gelecekte seni nelerin beklediğini merak edebilirsin. Öncelikle gelecekte yapay zeka devrimleri çığır açacak ve yeni yapay zekalar ortaya çıkacak. ChatGPT, GitHub, Copilot gibi yapay zekalar artık kod yazmaya başladı bile. Sadece kod yazmakla kalmıyorlar, hataları düzeltiyorlar ve projeleri hızlandırıyorlar. Peki bu yazılımcılar için bir tehdit mi? Hayır, yapay zeka yazılımcılar ve teknoloji editörleri için bir tehdit oluşturmuyor. Bunu size 15 yıldır teknolojiyle ilgilenen ve 2 yıl boyunca yazılımla ilgilenen biri olarak söylüyorum. Yapay zeka rutin işleri hızlandıracak ve yazılımcılar da bundan yararlanacaklar. Ama durun, daha bununla bitmedi. Bunlar daha bir başlangıç. Sadece yapay zeka etkilenmeyecek. Aynı zamanda no code ve low code da etkilenecek. Evet, yanlış duymadınız. Artık kod yazmadan da yazılım geliştirmek mümkün. Hatta yalan olmasın, ben bunu bazen kodlarımı düzeltirken kullanıyorum. No code ve low code platformları herkesin kod yazmadan yazılım geliştirmelerine olanak sağlıyor. Ama büyük ve sistematik projeler için profesyonel yazılımcılara ihtiyacımız var. Çünkü yapay zeka o kadar gelişmedi. Geleceğe artık. Ve diğer maddemiz ise Metaverse ve gelecek. Artık çalışma, eğlence ve ticaret sanal dünyalara taşınıyor. Metaverse, artırılmış teknoloji ve blok zinciri teknolojileri, geleceğin yazılımcıları için yepyeni iş alanları ve iş fikirleri yaratıyor. Sizce 10 sene sonra yazılım ve teknoloji dünyası nasıl olacak? Yorumlarda tartışalım.